Çünkü biyom değil gibi de. E, tam çözemedim. Ama burada güzel e, şeyler de var. Evet. E, yarım şey yarı Ladin köyümüz. Güzel ya. Fena değil aslında. Yani e, evet dostlar, ve Spectator gibi modumuza geçelim. Ya yaşanmaz değil. Buralarda da yaşanır. Baya büyük. Güzel. Domuzcuk var. Koyunlarımız var. Mağaralarımız, koyunlarımız. Gölümüz var. Daha ne olsun. Ama e, benim spamla fena. Ya buralarda da çıksın. Bir çok güzel yapıldı burası. Ama e, bu arada ne haber işsiz kuş? Benim sana e, gel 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 gel. Gel aslanım gel gel. Ko koçum benim gel as gel oğlumdur. Ya pancar değil buğday ver. Hadi koçum. Ver. Buğday aslanım.